Evet.
Çekiyor mu?
Evet.
Çekiyorum, güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> üçüncü deneme. Azerbaycan'a gidiyoruz. Artık uluslararası çalışmaya başladık. Bakın hani beğeni, abone falan arttırın diye boş edemiyoruz. Hani artık hani biz arttırdık. Rotamızı genişlettik. Siz de arttırın. Beğenin ve paylaşın, abone olun. Evet. Evet. Bu sefer de video çekiyorum. Kontrollerden de geçtik. Uçak rötar yaptı. Ondan sonra bir saat kadar bir kaydı.
Bir saat bekliyoruz.
Neyse, sıkıntı değil. Şimdi sen oyun oynuyorsun.
Ben oyun oynuyorum.
iki bin kırk sekiz oynuyor. Hala. Hala. Bir de benim rekorumu kırdı üstüne. Ben şu anda şey yapamıyorum. Rekoru geçemedim. Ama geçerim. Sıkıntı yok.
He he aynen. He.
Geçeceğim, geçeceğim.
Geçecek.
Ee, geçeceğim.
Illegal passengers. In order not to disturb other passengers, we ask you to use.
Evet, merhaba. Şimdi ee, dur dur bir. Şimdi e, Bakü'ye geldik. E, kimlikle girebiliyoruz. Bayağı kimliği verdim, girdim yani. Çok da kolay oldu. Sıkıntı yok. İşte e, ortam güzel. Bolca çekeriz. E, bir otele yerleşelim. Ondan sonra e, biraz daha detaylı anlatırız. Şimdilik e, kısa bir merhaba. <laughs>
Hangisini istersin?
Evet. Şimdi evet şöyle evet.
Evet. Evet, ben tutayım mı?
Ben tutacağım. Bir şey.
Targovu, Targovu Fevvareler Meydanı yani.
Kargo bu. Tamam. Ha.
Fevvareler Meydanı'na mı gedək yoksa e, içeri şəhəri akşam gezisi eləyib orada e, orada mı yemek yiyək? İki tane versiyamız var. Hansı?
İçeri şehir gündüz de olabilir. Orası çünkü karanlık sanki.
Ben e, içeri şəhər zaten müze ve abidelerle doldu. Orasını gündüz eləyərik. Səhər tezdəndən amma durmamız lazım.
Tamam, sabah erkenden gideriz.
Çünkü hepsini bitirmemiz lazım. Çünkü sahilde de bizim müzelerimiz, abidelerimiz, gezmemiz gereken yerlerimiz var.
Tamam. O zaman yarın oraları gezelim. Akşam şimdi ne fev fevvaller.
Evet, şimdi akşam ne yapalım? Fevvareler Meydanı'na gezelim. Ve sahile gidelim, sahilde yürüyüş yapalım.
Tamam. Tamam. Evet. Ben bir de hemen ortalığı çekeyim. Bakın burası da böyle. Bu arada e, Bakü'de mimari gerçekten daha düzgün. Bizimkilere kıyasla bir şeye benziyor.
Ve çok güzel.
Yani daha estetik.
Ay şu bina, şu bina vardı ya, şu binayı çeksene.
Ha.
Şu binada, ay dur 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 şu binayı çek.
Bir de evet şöyle bir şey var. Döndüreyim. Şimdi bazı e, binalarda, binaların yanında böyle tabelalar var.
Evet, şimdi şöyle biz e, yani hani sanatçılarımız, ressamlarımız, işte yazarlarımız, bestecilerimiz, e, biz ya hani böyle önemli insanlarımızı çok önemseriz gerçekten.
Sesli sesli.
Hani yani gerçekten değer veririz. E, ya da değer verirdik bir zamanlar mı deseydim bilmiyorum artık yani, neyse.
<laughs> Hmm.
Ee, ve hani şu bina, gördüğümüz binada yaşayan e, insanların, yani şairlerin, generallerin ve beste, e, besteci demek az kalır onlara, sanatkarların diyeyim.
Dur döndüreyim. Şu bina.
E, bu binada yaşamışlar ve bu binanın önünde burada yaşayan işte bu dahi insanların küçük küçük büstlerini koymuşlar ve yanında da onlar hakkında bilgiler yazıyor. Kim olduğu, işte zamanında ne iş yaptığı vesaire ki burada en önemlisi, hepsi önemli de en önemlisi Üzeyir Hacıbeyov. Üzeyir Hacıbeyov Azerbaycan'da operayı yaratan insan.
Bir çekeyim.
Yani hani sayısız sanat eserleri bırakan bir insan. Ee, kendisi bu binada yaşamıştır. Burada da işte onun hakkında bilgi veriliyor. Burada da aşağıda Rusça ver-, verilmiş.
Hmm.
Ee, işte böyle.
Yani böyle sanatçıların, bilim insanlarının, önemli kişilerin hayatlarındaki aslında dokunuşları şehir halkıyla, yani normal halkla paylaşmak adına bir nevi e, onlarla ilgili hatıraları da bir şehre ekliyorlar aslında.
Evet. Evet. Ya zaten gelene kadar kaç tane heykel gördük. Her birisi başka başka akademisyenlerin heykelleri var.
Hmm.
İşte yazarların heykelleri var.
Aynen.
Yani e, herkesi mutlaka Azerbaycan için gerçekten önemli olan insanları her an, e, bütün, aslında bütün şehirlerde böyle büstlerini, heykellerini görebiliriz.
Bunlara örnek almak lazım. Devam edelim.
<laughs>
İki adım atıyoruz. Güzel bir bina görüyorum. Yani böyle güzel bir atmosfer var. Hani şey iyi yani, bayağı hoş bir yer. Gerçekten çok tatlı bir yer Bakü. Şimdi arkamızda bir bina gördüm. Size de göstereyim. Şöyle
Edebiyat Müzesi.
Edebiyat Müzesi.
Ve o büstler de bizim e, edebiyatçılarımızın, yazarlarımızın, şairlerimizin büstleri.
Ee,
Böyle vurgulayarak. <laughs>
burada genel anlamda zaten mimari hep bu şekilde. Yani bir Batı Avrupa işte şey hissiyatı var yani sanat şeyinde, mimarisinde değil mi? Hani oradan şey olmuş.
Evet ve aşağıda aşağı kısmını da çeker misin? Orada da bütün yazarlar ve e, yazarların resimleri var ve a, a, haklarında hani şeyler var.
Aşağı kısımda ha resimleri diyorsun. Çekelim.
Mesela bak Dede Korkut bile koymuşlar. Dede Korkut yedinci asırdan olmaz diye.
Dede Korkut var.
Ya Mirza Ekber Sabir o. E, Mirza Ekber Sabir de bir satirist şair. Ha, evet.
Satirist şair.
Bütün yani şiirleri satır üzerine ve en çok neyi, neyi tenkit ediyor, neyi eleştiriyor? İnsanların eğitime olan, eğitimle olan ilişkisi, eğitime olan bakış açısı, cahilliği, bunları eleştiriyor.
Hmm.
Evet.
Burası böyle giriyor. Böyle gidiyor. Böyle ilerliyor restoran. Burada bir sürü şaraplar var. Sonra böyle ilerliyor. Nerede bakayım? Şöyle.
Şimdi arada tabii videoyu da açtık. Şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, <clears throat> ne dolma restoran mıydı burasının da? Dolma restoran diye bir restorana geldik. Ee, çok güzel yemekler var. Bir tane mantılı böyle mantı çorbası gibi bir çorba var.
Düşbere.
Düşbere, düşbere adı. Hı. Bir de bir et yemeği almıştık. Neydi bu ikisinin ismi?
Ee, zovallı et, bir de zovallı et, bir de vişneli et.
Zovallı et. Vişneli et. Vişneli et. Arkadaşlar vişneli et çok ilginç bir şey. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Şimdi ilginç yemekler var gerçekten. Bir deneyelim bakalım. Hoş yemekler açıkçası. Bakın kendisi
Çok güzel ya.
acıkmışız. Evet. Evet. Yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Şimdi şey devam ediyoruz. Adına gezmeye devam ediyoruz. Ee, neredeyiz şu anda?
Şu anda Fevvareler Meydanı'ndayız.
Bu Fevvareler Meydanı,
Fevvare Şelale. Şelaleler.
bir sürü küçük şelaleler vardı o zaman anladığım kadarıyla.
Hı hı, aynen.
Burada bir sürü meydanlarda böyle küçük şelalelerden var.
Bak orada bir tane var. Orada girişte bir tane var.
Bu şelaleler üzerinden işte e, adına buraya isim vermişler. Böyle
Biz buna fevvare diyoruz.
şu şuradaki, biz bunun gözü gözüyoruz da o gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Bekle şöyle yapalım. Bakın şurada var ya o. Yani buraya komple bütün böyle meydan meydanda böyle bunlardan bir sürü bir sürü var. Ee, burası artık şey şehrin göbeği galiba, değil mi?
Yani evet.
Bakü'nün böyle merkezi yani. Bakü'nün göbeği yani, öyle bir yer. Ee, işte bu. Biz gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Günaydınlar. Evet. Şimdi bugün ufaktan gezimize tekrardan başlıyoruz. Ee, saat üçe kadar aşağı yukarı gezeceğiz. Sonra otobüse bineceğiz. Sonra şehir değiştireceğiz. Şimdi e, şu anda e, Eski Hisar mıydı? İç Hisar mıydı? Evet, adını gene unuttum. Hemen kal bu e, bir otelin yanında şey var. E, eski bir cami bulduk. Tesadüfen bu arada tabela mabela yok. Kapısında aç kapısı açık diye girdik yani ve e, meğer bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış eski bir camiymiş. Şimdi oraya doğru ufaktan içeri geçelim. Ve şöyle kapısı, içeri doğru geçelim.
Bu arada bu kağıt. Ben ona çok şaşırdım ama bayağı kağıtmış. Acaba arka sayfası var mı? Evet. Arka sayfası yok. Tamam. Çok ilginç bir şey.
Şey, yazı okuyacağım sana.
Yazı okuyacaksın bana.
Birisi. Evet, burada insanlar evet hatıra defteri yazmış.
Hatıra defteri mi? Hmm.
Birisi Türkiye'den yazmış, okuyayım mı?
Türkiye'den yazmış. Oku bakalım.
Evet. İlk defa Azerbaycan'a gelme fırsatım oldu. Gördüm ki Azerbaycan da İstanbul kadar güzeldir, bizdendir. Ve Bakü'yü görünce anladım ki neden Azerbaycan coğrafyasının devletleri Osmanlı ile bu kadar rekabetçi olmuş ve Osmanlı'yı lider olarak görmeyerek kendi liderlikleri peşinde mücadele etmiştir. Bunun sebebi Azerbaycan coğrafyasının sahip olduğu güzellik ve ihtişamdır. Bu e, ihtişama sahip olan devletler, milletler ikinciliği asla kabul etmezler. Neyse ki şimdi biliyoruz ki hiçbir farkımız yoktur. Rekabet etmemize de gerek yoktur. Ya. Yasin Şahin isimli birisi yazmış. İs- İstanbul Yozgat.
Evet, Yozgat.
<laughs> Yozgat.
Oh my Yozgat. Oh my Yozgat.
Senin e, toprağın.
Gene gene to- toprağım.
<laughs> Ne güzel yazmış, çok güzel yazmış. Bak Arapça yazılar var. Her şeyden var, biz de yazarız.
Neyse tamam, bu, bu kadar şeyi yeter sanırım. Daha çekmeyi, çekmeyi bıraksam mı?
Bak kapı şeyleri de çok güzel.
Biraz da ben kendim hayran olmak istiyorum şahsen.
Ha, tabii tabii.
Ufaktan kapatıyorum. Evet, şimdi nereye gidiyorduk? Şirvanşahlar Sarayı.
Şirvanşahlar Sarayı'na.
Peki bu yerde ne var?
Ne?
Ol- olayı ne yani?
Ha, e, Şirvanşahlar zamanında ki e, Şah'ın sarayı.
Aha. Şah'ın sarayı.
Evet.
Evet be. Şahım benim be.
Daha doğrusu Han'ın sarayıdır yani. Zaten Şah daha şey büyük bir anlam. Han'ın sarayı yani.
Hmm.
Şimdi müze. Ee, şimdi oraya gidiyoruz.
Bura bayağı böyle şey bir yer ya. Hani bizim kale içi tadında bir yer aslında.
Yani içimden çok daha güzel bence.
Çok daha güzel tabii ki de. Hani sadece hani mentalite olarak. <laughs> Hani daha böyle yaşayan, hani yaşayan canlı, daha turistik. Çünkü kale içinin bir kısmı zaten eski park marka ıvır zıvır yani. Ama bura çok tarihi bayağı yani.